Sınırını oluşturan cadde ve bizim az önce çıktığımız Çakmakçılar Yokuşu da güney sınırını oluşturan caddedir. Kapalı Çarşı'nın sınırı bu alandır. Tam Çakmakçılar Yokuşu'yla bu batı sınırında köşede harika bir yapı var. Bu yapı arkadaşlar başka eşine rastlayamayacağınız bir on dokuzuncu yüzyıl binası. Bu Ali Paşa Camisi. Mehmet Emin Ali Paşa Tanzimat döneminin Fuat Paşa ile ve Reşit Paşa ile birlikte muhteşem üçlüsünden biri. Çok yetenekli bir adam. Ee, Mehmet Emin Ali Paşa çok zeki bir adam. Kendisi her zaman Batılı, Avrupalı bürokratlarca örnek alınmış bir adam. Adam öldüğü zaman, bir Osmanlı paşası öldüğü zaman düşünün, İngiltere'deki devlet adamları, Fransa'daki devlet adamları onun hatırasına saygı duydukları için biri kalem takımını satın alıyor, biri ceketini satın almak istiyor İstanbul'da. Neden bu kadar çok saygı duyuluyor? Mehmet Emin Ali Paşa kendisi bir kapıcının oğlu olmasına rağmen, çok fakir bir ailede yetişmiş olmasına rağmen Mısır Çarşısı'nın kapıcısıymış babası bir zamanlar. Öylesine güzel Fransızca öğrenmiş ki onun döneminde buraya gelen Lamartine gibi adamlar ona kesinlikle inanmamışlar. Sen demişler Fransa'da yetişmemiş olamazsın. Fransa'da bulunmuş olman lazım, bu kadar güzel konuşuyorsun. Ve onun Fransızca özellikle diplomatik dili çok iyi kullanması Avrupa e, ülkeleriyle Osmanlıların arasında çok iyi münasebetler kurulmasını sağlamış. Tanzimat'ın en ön çıkan paşalarından bir tanesi. Tam bir Rus düşmanı, bir konuda karar verirken Rus elçisini çağırırmış. Ee, konuyu oraya getirirmiş. Rus elçisi nasıl tepki veriyorsa onun tam zıttı hareket yaparmış. Eğer o gülümsüyorsa baktı hoşuna gitti. Ruslar bizim hiçbir zaman Ali e, işimize gelecek karar vermezler deyip tam ters icraatta bulunurmuş. Velhasıl hayatını merak eden dostlarımız, burada hepsini anlatmayacağım ama çok değerli bir şahsiyettir. Onu belirtmiş olayım. Gerçek adı Mehmet Emin'dir ama değerli anlamında ona Ali Paşa demişlerdir. Burada yaptırdığı cami de çok eşsizdir. Bakın tam bize bakan cephesinde güzel bir sebil var. Sebili görüyorsunuz. Bugün orada bir dönerci var bakın. Sebil dönerci olarak kullanılıyor. Onun üstündeki caminin e, dairevi görüntüsü çok özeldir. E, bütün dana gözlerinde şu yuvarlak pencerelere inek gözü ya da dana gözü adı veriliyor mimaride. Dana gözlerin içerisine bakın, altı köşeli yıldızlar konmuş. Bu da yapıyı korusun diye. Bizim Osmanlı mimarisinde kullanılan altı köşeli yıldızlardan Kanuni dönemi eserlerinde de vardır. Ee, yine bakın e, renkli çinileri görebilirsiniz. Yeşil, kırmızı renkli o taş blokların arkasında ve e, tam kubbeye doğru bakarken oradaki alınlık kısmında çok güzel süslemelerle bu cami eşsiz bir görünüme sahiptir. Bir tarafımızda da Beyazıt Kulesi var. Beyazıt Kulesi bugün İstanbul Üniversitesi'nin sınırları içerisinde olduğu için görebileceğiniz en güzel açı budur. Başka hiçbir yerden burada gördüğünüz kadar bütüncül e, göremezsiniz. Sultan ikinci Mahmut zamanında bu abidevi görünümünü aldı. Eskiden de başka bir kule vardı. Fakat bu e, abidevi görünümü e, on dokuzuncu yüzyılın mahsulüdür. E, eskiden hava tahminleri buradan ilan edilirdi. Üzerine kandiller asılırdı, renkliydi. Mavi renk yanıyorsa yarın yağmur yanacak. Evet, hala bu geleneği devam ettirmeye çalışıyorlar. E, mavi renk yanıyorsa yağmur yağacak, sarı renk yanıyorsa